Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber Ordu'nun on dört günlük hava grafiğine göz atacağız. Şu anda hava dokuz derece, rüzgar iki kilometre saat, görüş uzaklığı on bir kilometre, nem yüzde seksen yedi, çiğ noktası yedi derece, bulut oranı yüzde elli bir, basınç bin yirmi dört, gün doğumu sıfır dört on bir, gün batımı on dokuz kırk iki, rakım ise on bir metre. Önümüzdeki haftalara göz attığımız zaman yer yer parçalı bulutlu sağanak yağışlar olurken yer yer güneş ve bulutlar da olacak. Bu hafta yirmi üç Mayıs Perşembe günü yer yer gök gürültülü sağanak yağışlar bekleniyor. Önüm, diğer hafta ise güneşli, yine otuz Mayıs Perşembe günü yer yer yağan sağanaklığın ardından hafif bulut gösteriliyor. on beş günde en yüksek hava sıcaklığına baktığımız zaman yirmi dört derece, en düşük hava sıcaklığına baktığımız zaman ise on iki derece ile bu geceleri gösteriyor. Diğer illere göz attığımız zaman ise İstanbul bulutlu, Ankara açık, İzmir bulutlu, Adana, Bursa, Antalya parçalı bulutlu, Gaziantep ve Diyarbakır açık, Konya parçalı bulutlu, Şanlıurfa açık, Samsun, Kayseri ve Sakarya bulutlu. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.